Ekibimiz sizler için ÖSSyus'ların zorlu sekiz ayını araştırdı. Birinci evre bildirim. Lise hayatını laylay ve loyloyla geçiren ÖSSyuslar yazın bitişiyle birlikte her şeyden bir haber lisedeki son senelerine girdiklerini düşünürler. Fakat anne ve baba durumun farkındadır.
Ne yapıyorsun lan orada?
Hamdi'yle muhabbet ediyorum.
O bilgisayar niye açık?
E, kızlar falan sohbet amaçlı yani.
Bu sene ne var farkında mısın oğlum?
Ne var? Ya da dur söyleme, sürpriz olsun.
Ne sürpriz lan öküz? Y G S var lan.
Y G S dedim, bütün sürprizi kaçtı. Sürpriz mi kaldı şimdi ortada?
Bir de dalga, bir de dalga geçiyor ya. Bu sene bu bilgisayar kalkacak olsa.
Anne kızlar ne olacak o zaman?
Kızlar da kalkacak olsan.
Ya baba saçmalamayın ne olur ya.
Bu cep telefonu da kalkacak.
Anne yapma ne olur gözünü seveyim.
Nesi yapma lan, nesi yapma. Çabuk Merve'yi mesaj at, ayrıldıklarını söyle.
Ya anne altı ayda zor tavladım ben o kızı. Yapma bak, bitirme ilişkimi ya.
Bu ne lan? Bu da kalsın. Bu, bu da kalkacak.
Bu gözlükler de kalkacak.
Ya anne göremem o zaman.
Kalkacak dediyse kalkacak olsan. Hazirana kadar hiçbir şeyle uğraşırken görmeyeceğim seni.
Oğuzhan oğlum ne oluyor lan?
Hamdi de kalkacak. Haziran'a kadar Hamdi de yok.
Haziran'da görüşürüz kanka.
Şarjım çok mu üstüne?
Annem de kalkacak. Haziran'a kadar annem de yok. Bundan sonra hem annem hem babam.
İkinci evre yardırma. Bu dönemde ÖSSy'umuz ne kadar önemli bir sınav olduğunun farkına varıp dershane, okul ve özel ders şeytan üçgeni arasında koşturmaya başlar. Bu dönemin ne kadar zorlu geçeceği hakkında herhangi bir fikirleri yokturdur.
Oğuzhan. Oğuzhan.
He.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum kanka.
Kanka sabahtan beri elli tane Türkçe, yetmiş tane tarih, seksen tane matematik çözdüm oğlum ben.
Harbi mi lan?
elli tane beden çözdüm kanka.
Elle beden mi çözdün?
Olsun özsüze çıkmıyor ama sağlam yüz sağlam kafada bulunur.
Allah Allah.
Ne konuşuyorsunuz orada siz bakayım? Ne konuşuyorsunuz?
Hocam bir şey konuşmuyorsun.
Kalk o zaman, sözlü yapıyorum.
Ben mi?
Sen. Hacim nedir bir cümle içinde kullan.
Hacim. Hacim hacca gidip gelene denir. Ee, mesela hacim nasılsın?
Otur evladım, ne hacmi?
Ya hocam hacim ne? Siz en son polinom diyordunuz ya.
Ne polinomu evladım, iki saattir burada Beşiktaş'ın kadrosunu yazıyorum. Biriniz de demiyorsunuz ki hocam ne yapıyorsunuz?
Hocam yalnız o Fernandes'in yerine Oğuzhan'ı mı alsaydınız?
Höst, sen benden iyi mi bileceksin? Hem ben Fernandes'i ikinci yarı oyuna almayı düşünüyorum.
Estağfurullah hocam.
Hem siz neye gülüyorsunuz orada?
Biz bir şeye gülmüyoruz.
E bir şey söyleyin de hep birlikte gülelim o zaman. Yani iki saattir anlat anlat canım sıkıldı. Bundan sonra daha hayattan şeyler anlatacağım size. Mesela benim kaynağım var ya kaynağım.
Ee?
Allah onun belasını versin. Evet, yarın yazılısınız, çalışıp geliyorsunuz.
Hocam kaynananız şeye dahil mi sınava?
Dahil değil evladım.
İyi tamam o zaman.
Okulun bitmesiyle ÖSSyuslar soluğu dershanede alırlar. Dershanenin de onların ne getireceklerinden habersiz bir şekilde yine dershane yollarına düşerler.
Evet arkadaşlar, sınava çok az bir zaman kaldığından hızlandırılmış derslere geçiyoruz. Şimdi söyleyin bakalım geçen hafta nerede kalmıştık?
Hocam şeyde...
Hocam.
Fonksiyonlarda. Fonksiyon formülümüz neydi?
Hocam.
Fx eşittir y artı z. Fakat konumuz bu değil. Konumuz ne? Selçuklularla Memluklular. Şimdi bunlar bir savaşa tutuşuyor. Birbirine girişiyor. E tabi dağlarda kötü hava koşulları falan bunlar yeniliyor. Peki dağlarda neden hava kötü?
Hocam dağlar yüksek.
Hocam.
Çünkü rakım yüksek. Rakım yüksek olunca iklim ne olur?
Hocam şey...
Karasal. Karasal iklimin bitki örtüsü nedir?
O...
Yazları yağış almadığından bozkır. Peki yağış neden yok? Çünkü dağlar kıyıya paralel.
Hocam e söyletmiyoruz ki.
Paralel demişken karşılıklı iki açısı birbirine eşit olan dörtgene ne diyoruz?
Eşkenar üçgene
Paralel kenar diyoruz. Şimdi bütün bu anlattıklarım içinde içlerinden bir tanesinde anlatım bozukluğu vardı. Neredeydi? Selçuklularda değil mi?
Var
Şimdi hocam ben şurayı anlamadım diyen var mı?
Hocam.
Yok.
Hocam var.
Çünkü ders böyle anlatıyor çocuklar. Size soruyorum. Anlamayan var mı diyorum. Bana çakmak çakmak bakıyorsunuz. Allah için söyleyeyim, bu dersi nasıl anlattım?
Hocam.
Çok güzel anlattım. İyi dersler.
Sağ olun hocam.
Dershanedeki müthiş verimli derslerin ardından ÖSSyuslar öğrendiklerini iyice pekiştirmek için akşam saat dokuz on gibi emekli öğretmenlerden özel dersler almaya giderler.
Merhaba, hoş geldin yavrucuğum.
Merhaba hocam. Hoş bulduk hocam.
Dersimize başlayalım mı?
Lütfen.
Başlayalım. Şimdi A şehrinden hareket eden bir araç saatte seksen kilometre hızla B şehrinden yola çıkan başka bir araç saatte yüz kilometre hızla A şehrinden hareket eden aracı takip ediyorsa bunların arasındaki hızların farkı ne kadar kapanabileceğini bulabiliriz değil mi yavrum?
Buluruz hocam, buluruz.
Demek ki neymiş? Hız çarpı zamandan sonucu bulabiliriz. Ama bunların hiçbirine gerek yok. Bu tip soruların cevabı genelde B olur. Şimdi
Evet, mola mola. Pisicik, pisicik biraz mola verin yavrucuğum. Bakın size kurabiye yaptım.
Iy.
Yiyin sonra devam edersiniz. Çalışın oğlum, çalışın. Aferin size, çalışın, çalışın. Hadi ver oğlum. Ay.
Yeme yeme.
Niye yemeyeyim hocam?
Karım beni zehirlemeye çalışıyor Osman.
Hocam karınız niye sizi zehirlemeye çalışsın?
Siz onu bilmiyorsunuz. O C I A'yle ortak çalışıyor. Beni öldürmeye çalışıyorlar.
Hocam sizi kim niye öldürmeye çalışsın?
Hayır, beni öldürmeye çalışıyorlar. Herkes beni öldürmeye çalışıyor. Beni buradan bir tek sen kurtarabilirsin.
Hocam ne anlatıyorsunuz saçma sapan, yapmayın.
Ya özel dersteyim, özelimi anlatıyorum işte ya. Allah.
Bak, bak beni ele geçirmeye çalışıyorlar.
Kim ya?
Al işte bak bunu ben kaldırmadım.
Kim kaldırdı?
Onlar kaldırıyor.
Onlar kim?
Bak, bak beni kukla gibi kullanıyorlar. Bak, bak, bak.
Hocam ne? Deli misiniz, divane misiniz? Ben gidiyorum ya.
Hayır gidemezsin. Gece yarısını bekleyelim. Gece yarısını. Gece yarısını bekleyelim. Karım uyuyunca havalandırmadan kaçarım.
Ne havalandırması? Sobalı evde yaşıyorsun hasta.
Hayır, dur.
Deli, manyak, ben gidiyorum.
Hayır, dur gidemezsin.
Ya bırak giderim.
Dur.
Üçüncü evre rekabet. ÖSSyumuz altı aydır koşuşturuyor olmanın verdiği bıkkınlık ve bahar aylarının getirdiği coşkuyla Nisan, Mayıs aylarında çalışmakta daha da zorlanır.
Çanta.
Güneşli havalardan cıvıl cıvıl öten kuşlara, organize edilen toplu konsantrasyonunu boz, organize edilen pikniklerden kızların kısa çorap giymeye başlamasına kadar her şey konsantrasyonunu bozmaktadır artık. Bu dönemde sağlam durabilmek ciddi bir metanet ister ve hiç ama hiç kolay değildir.
Ne haber kanka?
İyidir kanka, senden ne haber işte, buradan dershane oradan da özel ders.
Ezgi'ye diyeceğiz kanka, gelecek misin?
Yok be kanka, ben dershaneye gideyim ya.
Bak kanka gel. Kızı da bıraktım, beraber gel içeriz.
Kızı bıraktın. Bak ararım.
He kanka. Yok yok kanka bak gel içeri. Sen de gel bize gidelim.
Ya tamam yok ben dershaneye gideceğim kanka.
Tamam kanka.
Hadi görüşürüz.
Kanka kanka. Gelmiyor musun Ezgi'lere gidiyoruz.
Yok kanka ben dershaneye gideceğim ya.
Kanka bütün kızlar orada.
Hepsi mi lan?
Hepsi. Hem bir de havuz partisi var kanka.
Ha ha havuz partisi diyorsun.
Evet kanka.
Bütün kızlar orada diyorsun. Yok be kanka. Ben dershaneye gitmem lazım, hoca kötü sayılar anlatır.
İyi sen bilirsin, sana iyi kötü sayılar.
Eyvallah.
Oğuzhan ne haber ya?
İyidir senden.
Ezgilere gidiyoruz. Gelmiyor musun?
Sen de mi gidiyorsun oraya?
Tabii ki ben de gidiyorum. Ben parti olur mu hiç? <laughs>
Naciye teyze, iyi günler. Ne tarafa böyle?
Ezgi'ye gidiyorum. Havuz partisi varmış.
Ezgi'nin... Sen de mi gidiyorsun oraya?
Evet ben de gidiyorum. Gel sen de.
Yok ben dershaneye gideceğim ya.
Gelmeyeceğim madem. Niye tutuyorsun beni? Hem içeceklerini sunacağım.
Tamam teyze, iyi eğlenceler. Gel.
Kanka kanka.
Tamam kanka, Ezgi'lerdesiniz. Bütün kızlar orada. House partisi var, Naciye teyze de orada.
Tamam da kanka ben Ezgilerden geliyorum. Ezgilere gitmiyorum. Bütün kızlar orada ama havuza girmiyorlar kanka. Seni bekliyorlar. Oğuzhan gelmeden girmem diyorlar.
Harbi mi lan?
Harbi kanka. Hem bir de sana bunu gönderdi Ezgi.
Allah'ınız yok mu lan sizin? Allah'ınız yok mu? Nerede bu Ezgilerin evi?
Şurada kanka.
Göster hadi gidiyoruz ya. Başla.
Son yardırış. Dersleri başlayan ÖSSyus sınava bir ay kala çalışmayı bırakmış, kendini gezmeye, tozmaya, eğlenmeye vermiştir. Fakat başından beri olayın ciddiyetinin farkında olan anne ve baba çocuklarını nasıl kendine getirebileceklerini iyi bilmektedirler.
İyi akşamlar.
Oo beyefendi, nerelerdeydin? Gözümüz yollarda kaldı.
Dershanedeydim baba.
Bu dekolte dershane için biraz fazla değil mi?
Ya bu rüzgardan açılmıştır.
Ne rüzgarı ulan? Tsunami olsa açılmaz o gömlek öyle.
Dershaneden aradılar seni.
Yok deseydin.
Gitmiyor musun bir aydır dershaneye?
Baba ben gidiyorum da görmüyorlar, görünmemezlikten geliniyorum.
Bana laf kalabalığı yapma, söyle niye gitmiyorsun dershaneye?
Ya baba Eylül ayından beri koştur koştur yarış atına döndüm ya.
Bak işte tutturmuş hep aynı yarış atı. Ne yarış atı ulan, senden sütçü beygir olmaz.
Tamam oğlum okuma, okuma da Refik amcan gibi ol, tamam mı?
E, Refik amcam mühendis.
Tamam o zaman okuma da Zeki amcan gibi ol.
E, Zeki amcam da doktor.
Biz ona doktor olamazsın demedik. Adam olamazsın dedik.
Evet.
Allah Allah ya. Ben altı aydır aynı ayakkabıyla işe gidip geliyorum. Bu kadıncağız bileziklerini sattı senin özel dershanen için.
Niye? Sen oku da hayatını kurtar diye. Kendimiz için mi yapıyoruz sanıyorsun?
Ama bizim oğlumuz hayatının en güzel döneminde yakası bağrı açık karı kız peşinde koştursun.
Hayır, güzel bir kız bulsa gam yemeyeceğim, onu da beceremiyor.
Ya tamam ağlamayın ne olur bak söz veriyorum sizin için çalışacağım anne baba lütfen bak yapmayın.
Ya tamam oğlum tamam, biz senin ananla babanız, biz katlanırız.
Gözünüz.
Zorla okutacak değiliz ya.
Tamam baba bak gidiyorum ders çalışmaya bak. Ha ben gidiyorum ders çalışacağım tamam ağlamayın lütfen tamam.
Tamam oğlum. Tamam.
Şahin Şahin.
Değil mi lan? Ulan keriz, sen dershane param benim öyle yemeyin be.
Baba tamam bak ağlamayın. Bir şeyimi unutup alıp gideceğim ders çalışacağım bak söz veriyorum size.
Ya ben odama gidiyorum ya.
Ya baba ne olur yapmayın gözünüzü seveyim durun bir dakika dinleyin ya.
Beşinci evre sınav. Sınav acısıyla tatlısıyla biten koca bir yılın ardından büyük gün gelip çatmıştır. Gece heyecandan uyunamamış, sabah çok erken kalkılıp dualar edilmiş ve daha önce gidilip görülen sınav salonunun kapısına gelinmiştir. Ve yavaş yavaş sınıflara doğru ilerlenilir. Oğuzhan'ın yanında annesiyle birlikte.
Oturun abi git git.
Ya anne ağzımdaki bitmedi daha.
Ye oğlum ye, afiyet olsun. Allah'ım sen yardım et oğluma.
Aa okunmuş. Keki ilk defa duyuyorum ha.
Gel oğlum otur, gel gel. Yerleş yavrum. Kalemin silgin giriş belgen her şeyin yanında değil mi oğlum?
Yanımda yanımda.
Ay oğlum rahat mısın? Keşke yastık alsaydın.
Ha, yok rahatım anne tamam.
Bak oğlum, bak oğlum içim hiç rahat değil. Şurama bıçaklar saplanıyor. Önce köftelerden başla, tamam mı? Sonra dolmalara geçersin. Yemediğin olursa boş bırak, geri döner tekrar yersin, tamam mı?
Anne ne diyorsun sen?
O Allah'ım sen oğlumu köklü sayının köklerinden, geometrinin şirretinden koru ya Rabbim. Amin.
Ya anne tamam üzüldü. Kimin annesi gelmiş burada? Git artık ya.
Hadi oğlum hadi, Allah senin açıklığı versin.
Tamam hadi.
Dışarıda bekliyorum oğlum.
Evet, bir Y G S sınavına daha hoş geldiniz.
Hocam siz...
Ya ben Fernandez'in yerine Olcay'ı alacaktım değil mi Oğuzhan? Dersi derste dinlememenin cezasını ödeyeceksin. Haylaz, tembel.
Hocam bana karşı bir yersiz kininiz niye?
Gerek bu ukala davranışların, gerekse ben senin yaşında bu kadar, bu kadar popüler olamadım.
Ya hocam anam derdi kadınsınız, buraya gelmişsiniz, yani yaptığınız bir şeydir hoş değil ha şimdi.
Hocam zaman geçiyor, hadi artık başlayalım. Allah Allah, bir yere mi yetişeceksiniz hanımefendi? Randevunuz mu var?
Ya hayır ama sonuçta hayatımız üç saatlik bir sınava bağlı.
Sus be, bana klişe klişe konuşma. Evet, şimdi kitaplıkları dağıtıyoruz. Ama açıp bakmıyorsunuz. Neden? Çünkü Ö S Y M'nin kesin talimatı var, sınavdan önce göster ama elletme diyor. Evet, adınızı düzgün kodlayın, kaydırma falan yapmayın.
Yalnız hocam o kaydırma...
Kaydırma hakkında espri de yok. Evet, çocuklar sınav başladı. İnşallah güzel güzel yerleri kazanırsınız ama sonra kazanamazsanız demek ki yok hocam TÜBİTAK hazırladı. Yok hocam.
Hocam, sonuçta hayatımız üç saatlik bir sınava bağlı.
Eee?
Son on beş dakika.
Allah'ım ben ne yapacağım? Bütün sene çalıştım, çabaladım. Kazanamazsam ailemin yüzüne nasıl bakarım? Ben nasıl bakarım? Allah'ım ne yapacağım ben? O kadar pıs- pısırım ki sınav kağıdına başkasının adını yazdığını bile söyleyemedim. Bütün sene boşa gitti. Ne yapacağım ben ya tüh? Gitti sene, görüyor musun tüh? Allah'ım, Allah'ım bir faydası olur diye çalışkan öğrenci gözlüğü taktım. Ama yine de yapamıyorum. Ne yapacağım ben ya? Tam hayatımız üç saatlik bir sınava bağlı. Ama...
Aksakallı dede. Allah'ım beni duyacağını biliyordum. Sonuçta hayatımız bir saatlik bir sınava bağlı.
Abi sus da bak ben üç saatlik sınav. Lan ne olacaktı? Otur çöz sorularını. Ben bu baby face için geldim.
Buyur amca.
Tanıdın mı lan beni?
Yo.
Tanımadın mı?
Tanıyamadım vallahi.
Oğlum hani ben bile rüyalara falan girerim.
E sen benim rüyaya girmişsen ben çoktan...
Lan çakala bak, o ne biçim laf? Aksakallı dedeyim ben.
Aksakallı dede mi?
Tabii.
O sen misin?
Evet.
Vallahi mı?
Valla.
Bakayım. Vallahi ya.
Lan!
Dede benim için geldin değil mi? kırk bir Türkçe bak, kırk bir Türkçe.
Lan geri zekalı, kırk Türkçe var, ne kırk biri?
Tamam aramızda bir sorun lafı mı olur işte, kırk Türkçe gel çöz ne olur dede, gözünü seveyim.
Otur lan. Sen onca sene gez, dolaş, git partilere, hiç aksakallı deveni anladın mı? Dedim mi gel seni de ortamlara götüreyim. Anladın mı?
Dede ben seni aradım da hani telefonun kapalıydı.
Ya bırak yalan dolanı, telefon kapalıymış. Otur çöz sorularını.
Dede ne olur bak gelmişken çöz.
Otur lan çöz.
kırk tane Türkçe.
Çöz. Ben, ben buraya oynamaya geldim.
Dede niye geldin sen buraya? Yaşından başından sakalından utan ya.
Ver lan müziği, ver müziği. Çal müzik çal.
Dede yapma gözünü seveyim.
Çöz.
Bak. Dede. Ne olur dede.
Otur Allah kahretsin.
Dede ne olur dede. Abi ya dede.
Ama
Dede gitme ne olur dede gitme.
Evet, sınav bitti. Kalemleri bırakın. Bıraksana evladım. Bırak. Bırak.
Ya beş dakika daha ya.
Ne beş dakikası lan? Anan mıyım baban mıyım? Kalksana.
Neredeyim ben?
Tam iki saattir sınavdasın.
Neredeyim ben? Sınavdayım. Uyudun mu ben?
Hem de malak gibi yatıyordun yani.
Yani ne yani ben kırk, kırk tane Türkçe çözemedim mi?
Ne kırk tanesi evladım, iki tane bile kodlamamışsın.
Ya ama sakal dede geldi çözdü.
Ya aksakallı dede geldi çözdü.
Ya ben ne yapacağım ya? Ben anneme ne diyeceğim ya? <laughs>
Ağlama evladım, ağlama ağlama. Evet, neler düşünüyorsunuz?
Evet bu sene olmadı. Bu benim için bir tecrübe oldu. Kazanan arkadaşlarıma teşekkür ederim. En büyük Hüsnü Özyeğin Anadolu Lisesi.
Teşekkür ederim.
Ya ne yapacağım ben, kaldım burada ya. Of ya.
Gördüğünüz ÖSSy'umuz yorucu bir senenin ardından başarısız bir sınav geçirmişti. Umutsuzluk kaplamıştır içine. Şimdiden ailesine ve çevresine vereceği hesabı düşünmekteydi. Ama bilmelidir ki gerçekten bu üç saatlik sınav hayatının fırsatı değildir ve olmayacaktır da. Geleceğiyle ilgili vereceği kararlarda acemi davranacağı bu dönemde verilen bu sorumluluğu yüklenenlerdedir asıl suç. Bundan sonra ÖSSy'umuza düşen görev hayatta dört elle sarılmak ve önündeki nice fırsatları aşkla, şevkle karşılamaktır.
Evet. Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bu ÖSS maratonunda biz de bir nebze olsun e, heyecanınızı yatıştırmak, size bazı gerçekleri fark ettirmek için arkadaşlarımızla böyle bir oyun seçtik. E, yine sınavlar arasında, ders arasındaki yoğunluktan çok zaman bulamadık ama yine de arkadaşlarımız yapabileceklerinin en iyisini yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bize katlandığınız için size de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Gençler tebrik ederim. Daha gençlik devam edecek. Hepinizi tebrik ediyorum. Tek tek sağ olun.
Samet.